Oğlum beni her sabah süper kahramanı olarak görüyor. Dağları yerinden oynatabileceğime ve küçük dünyasındaki her şeyi düzeltebileceğime inanıyor. Ama gerçek şu ki, hayatımızın tamamen dağılmasını zar zor engelliyorum. Onun görmediği şey uykusuz gecelerim, tavan çatlaklarına bakarken faturaları hesaplamam. Süper kahraman pelerini kaçamadığım finansal yükümlülüklerin bir deli gömleğini andırıyor. 3 farklı işte 65 saat çalışıyorum, yine de başladığımdan daha kötü durumdayım. Her iş büyüyen borçlarımızın faizini zar zor karşılıyor. Öğretmeni beni süper kahraman olarak çizdiği resmi gösterdi. Gerçek sorunun istikrar sağlayamamam olduğunu bilerek gözyaşlarımı tutmak için savaştım. Başka bir iş reddinden sonra arabamda 45 dakika ağladım. Açlık ve yorgunluk görüşme sırasında beynimi bulandırmıştı. Mali kabusumuz karımın kanser teşhisiyle başladı. Bir faturalar her şeyi tüketti, beni dev borç ve kırık bir kalple bıraktı. Mücadelemizi saklamada uzman oldum. Neden hiç dışarıda yemediğimizi sorduğumda, gizli şef becerileri hakkında hikayeler uyduruyorum. Sosyal hayatım yok oldu çünkü arkadaşlarımla kahveye gücüm yetmiyor. Onlar tatillerden bahsederken ben ayakkabı maliyetlerini hesaplıyorum. Disneyland'ı sorduğunda, hayali gelecek maceralar yaratıyorum. Bu yalanlar içimi parçalıyor ama çocukluk masumiyetini koruyor. Tahliye emri 2 hafta önce geldi. Onu alet kutumda saklıyorum, oğluma evsizliği açıklamaktan dehşete düşmüş durumdayım. Kendimi daha çok dua ederken buluyorum, Tanrı'yla sadece bir atılım için pazarlık yapıyorum. Çocuğunuz barınak ihtiyacı duyduğunda itibar bir lüks oluyor. Eski fotoğraflara bakarken, babamın bitkin gözlerini kendi yansımamda görüyorum. Döngüyü kıracağıma yemin etmiştim ama işte buradayım. Bazı geceler onun uyumasını izliyor ve veremediğim her şey için özürler fısıldıyorum. Suçluluk zihnimde sabit arka plan gürültüsü oluşturuyor. Fiziksel bedel dayanılmaz, işten kronik ağrı, stresten baş ağrıları. Vücudumun tamamen pes etmesinden korkuyorum. En çok yatmadan önce hikayeler okumayı özlüyorum. Şimdi genellikle o uyurken çalışıyorum, sonsuza kadar kaçırılan değerli anlar. Okul bırakmaları aşağılanma egzersizleri haline geldi. Lüks arabalı babalar ben eski sedanımla teslimat çıkartmalarıyla gelirken. Sürekli kaygı fiziksel bir varlık haline geldi, göğsümde asla gevşemeyen gerginlik. Hasta olmaktan, araba tamiratlarından endişeleniyorum.
Fakir olup olmadığımızı sorduğunda, kalbim parçalanırken, aşkta zengin konuşması yaptım. Soru şimdi aramızda asılı kalıyor. Sonra her şeyi değiştiren o yağmurlu perşembe geldi. Bir malikaneye yemek teslim ederken, ev sahibi beni ısınmam için içeri davet etti. Bay Harrison ıslak üniformamın ötesini gördü, tanıdık bir mücadeleyi fark etti. Benim gibi çalışma etiği olan birinin neden bu kadar azı olduğunu sordu. 40 yıl önce sendim, dedi ve kendi dibini anlattı. Onun empatisi aramızda anında bir bağ yarattı. O gece mali eğitimim başladı. Sadece sıkı çalışma asla servet inşa etmez, sadece hayatta kalmayı sürdürür, diye açıkladı. En devrimci kavram pasif gelirdi, sürekli para için çalışmak yerine paranın sizin için çalışmasını sağlamak. Tavsiyelerini hemen uygulamaya başladım. Faiz oranlarını aşağı müzakere ettim, borçları yönetilebilir ödemelere konsolide ettim. Zihniyet değişimi derindi. Kendimi kurban olarak görmeyi bıraktım ve çözüm yaratıcısı olarak görmeye başladım. Ebeveynlikten gelen organizasyon becerilerini kullanarak bir yan işe başladım. Aylar içinde bir yarı zamanlı işten daha fazlasını üretti. Bir ödeme planından sonra tahliye emri geri çekildi. Rahatlama fizikseldi, omuzlarımdan ve zihnimden gerginlik çıkıyordu. Küçük yatırımlarım hayal ettiğimden daha hızlı birleşmeye başladı. Oğlumun bulduğu o 20 lira ilk başarılı yatırımım oldu. Gece işimden çıktım ve oğlumla akşamları geri kazandım. Yatmadan önce hikayeler okumak çocukluğunu kaçırdığım suçluluğunu iyileştirdi. Tıbbi borç tamamen ödendi. O son ödemeyi yapmak karımın anısını uygun şekilde dinlendirmek gibi hissettirdi. Pasif gelirim artık temel giderleri karşılıyor. Çaresizlikten değil seçimle çalışıyorum. Sürekli kaygının yerini aldı. Beni korkutan babalar şimdi finansal tavsiyemi istiyor. Diğer bekar babalara mentorluk yapmaya başladım. Bay Harrison bana mentorluğundan mezun olduğumu söyledi. Hala aylık olarak arkadaş olarak buluşuyoruz, bağımız güçlendi. Finansal okuryazarlık dersleri vermeye başladım. Her başarı hikayesi yolculuğum için başka bir iyileşme katmanı gibi hissediyor. Oğlum hala beni süper kahraman olarak çiziyor ama şimdi dolar işaretleriyle. Konuşmalarımızda finansal kavramları doğal olarak öğreniyor. Oğlum için bir üniversite fonu başlattım. O ilk katkıyı yapmak onun geleceğinin gölgesi için bir ağaç dikmek gibi hissettirdi.
En düşük noktam gibi hissettiren o yağmurlu gece dönüşüm tohumları içeriyordu. Mücadele beni büyüme için hazırladı. Her sabah bana süper kahramanım dediğinde sonunda ona inanıyorum. Gerçek güç zorluklarla yüzleşen sıradan insanlarda yaşıyor.